Şu küresel çetenin yöneticilerini görüyorsunuz. Şu dünyayı yönetmeye talip olanları görüyorsunuz değil mi? He? Epstein dosyaları mıdır nedir? Affedersin, boruları patlamış lağım gibi her tarafı rezil etti. Her tarafı kirletti, pisletti yani. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir rezilliktir? Devletlere demokrasi götürme iddiasıyla efendim yok insan hakları, yok hayvan hakları teraneleriyle insanları uyutanlar, medeniyeti güya insanlara, dünyaya medeniyet öğretenler, Batı'yı görüyorsunuz nasıl batıyor. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey kardeşim ya? Lut kavmi Sodom, Gomorra hayret etmiştir. Şaşkınlıktan ne yapacağını şaşırmıştır. Lut kavmini geçtiler. Sodom'u geçtiler. Gomorra'yı geçtiler. O çocukları kaçırmak. Ada kurmuşlar. Çocuklara tecavüz, sistematik işkence. Tecavüz ediyor, işkence ediyor, kesiyor, yiyor. Okudunuz mu bu haberleri? Nasıl bir vicdansızlıktır? Bakalım ne olacak? İstifalar gelecek mi? He? Yoksa arsız yüzsüz devam mı edecekler? Bunlar dünyaya ayar vermeye çalışıyorlar. Niye bunlar şimdi çıkıyor? Zaten yıllardır var. Herhalde bu sarı kafayı bir şeyleri zorluyorlar. Yok İran'a savaş aç, yok Suriye'ye bunu yap. Herif direndikçe de patlatıyorlar, ortalığa saçıyorlar. Bütün rezillikler ortalığa çıkıyor maalesef. Ha bir de şuna da şaşırıyorsun. Yani efendim Suriye'deki birkaç terörist için saçlarını tarayan örenler nerede? Neredesiniz? Sanatçı taifesi. Her şeye tweet atıyordunuz ya. Her şeye vicdanınız el vermiyordu ya. Konuşuyordunuz ya, yazıyordunuz ya, çiziyordunuz, video çekiyordunuz ya. Neredesiniz? Neyi bekliyorsunuz? He? Bir Kur'an kursunda efendim bir çocuğa, bir camide bir imam, efendim bir yurtta bilmem kime bir şey yapılsa da demediğimizi bırakmasak, İslam'a sövsek, bunu mu bekliyorsunuz? Aşağılık işlerin, rezaletlerin sadece İslam'la, Müslümanlarla bağlantısını kurduklarınız konuda mı konuşuyorsunuz? Batı'dan gelince her şey normal ya. Ada kurmuşlar, ada, tecavüz adası, vahşet adası, işkence adası ve bu adamlar dünyayı yönetmeye talip olan küresel çetenin elemanları. Siyasetçisi var, bürokratı var, efendim iş adamı var. Kraliyet ailesinden bile kimseler, kelli felli adamlar, bakıyorsun küçücük çocuklara, bakmaya kıyamayacağın çocuklara neler etmişler. Kesmişler, parçalamışlar, yemişler, içmişler. Nasıl bir şey ya? Allah ıslah etsin. İslah etsin derken tabi İbrahim Aleyhisselam dua etti. Baktı ki Efendim sürüsüne çakal dadanmış. Dolayısıyla kapıp götürüyorlar, kapıp götürüyorlar, baş edemedi. Dedi ya Rabbi bunları dedi ıslah et dedi. Ertesi gün bir de baktı çakallar nalları dikmiş. Hepsi gebermişler. Dedi ya Rabbi ben ıslah et diye dua ettim, sen gebertmişsin. Dedi ki ey İbrahim bunların ıslahı böyledir, sen bilmezsin dedi. Rabbim bilir. Biz de diyoruz ki ya Rabbi bunları ıslah eyle. Nasıl ıslah edecek Rabbim kendi bilir. Türkiye'de nelerle uğraşıyormuş görüyor musun? He? Devlet büyüklerine dua edin. Cumhurbaşkanından, bütün bürokrasiden en aşağısına kadar şu necip millete, şu cennet vatana, şu Osmanlı bakiyesi olan şu yurda hizmet edenlere dua edelim. Rabbim yardımcıları olsun. Nasıl adamlarla uğraşıyorlar gördünüz mü? He? Şu adamlar devlet yönetiyorlar. Şu adamlar dünyaya hakim olma planları yapıyorlar. Ama icraatlarını, yaptıklarını, fiiliyatlarını görüyorsunuz yani. Şunları konuşmaya bile insan utanıyor. Adamlar yapmaya utanmamışlar. Dolayısıyla adama diyorlar, adam da umurunda değil. Onlarla diyor 15 senedir görüşmüyorum zaten diyor. E görüşmediğin zaman yapmamış mı oluyorsun? Tövbekar mı oldun yani?